Evet, çok enteresan e, bir yayın ile sizlerin e, karşısındayız. Yine e, çok önemli bir haber e, sizlere aktaracağız. O haber de hani e, benim başıma gelmez e, demeyin. Yani bilhassa e, yurt dışında sosyal yardım alanları e, kapsıyor e, bu haber. E, bu habere geçmeden önce geçmeden önce geleceğe dair e, analiz yapan e, normalde e, küresel e, bilim insanları şunu e, söylüyor. Diyor ki eğer sosyal yardım almalar e, devam ederse e, elli yıl sonra devletlerin böyle sırayla bir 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 çöküşünü göreceğiz e, diyor. Yani sosyal yardım e, veren e, devletlerin geleceği e, çok ciddi anlamda tehlikede. E, şimdi gelelim gelelim bu haberimizin e, ayrıntısına. Bu haberimiz e, gerçekten e, yurt dışından e, bilhassa e, sosyal yardım alanları e, kapsıyor ve yani e, neticede e, çok ilginç e, bir olay anlatacağız şimdi size. Almanya'da e, Almanya'dan sosyal yardım alan ve Türkiye'de sekiz daire, altı arsa, beş tarla, üç dükkan ve üç otomobili e, olan gurbetçiye şok. Evet, görüyorsunuz e, Almanya'da sosyal yardım alıyor e, gurbetçimiz ve e, Türkiye'deki e, mal varlıkları devasal. Almanya'nın Köln şehrinde yaşayan ve devletten sosyal yardım alan bir gurbetçinin Türkiye'de onlarca taşınmazı ve araçları olduğu tespit edildi. Alman mak- makamları gerçeğe aykırı beyanda bulunan kişi hakkında yasal işlem başlatırken ödenen yardımların faiziyle iadesini talep etti. Evet, sosyal yardım almada, bakın sosyal yardım almada her şeyden e, en önemlisi ne? Dürüst olmak. Yani e, her şeyden önce dürüst e, olacaksınız. Bir de ekmeğini yediğiniz e, ülkenin yani neticede sosyal yardımını e, ben alayım, ben kendim geçineyim diye düşünmeyeceksiniz. Çünkü sosyal yardım almanız e, neticede e, o ülkenin e, devletine e, yani gerçekten ciddi anlamda e, bir yük yani arkadaşlar. Yani e, onun için onun için dürüst e, olmak gerekiyor. Üzerinizde ne var ne yok. Yani Almanya'da olabilirsiniz, İsviçre'de olabilirsiniz, Finlandiya'da, e, akabinde Hollanda'da. Yani nerede e, olunursa olunsun e, sosyal yardım e, alma e, noktasında e, dürüst olmak gerekiyor. Yaklaşık kırk beş yıldır Almanya'da yaşayan ve aylık sekiz yüz yetmiş avro emekli maaşı bulunan vatandaş bu geliri yetersiz bulup devletten ek destek talebinde bulundu. Evet, görüyorsunuz. sekiz yüz yetmiş euro emekli e, maaşı var e, bu vatandaşın ve e, emekli maaşı olmasına rağmen bu geliri kendisi yetersiz buluyor ve devletten ek destek talebinde e, bulunuyor. Yani burada Almanya'da e, emekli e, olup da kendisini yetersiz bulan vatandaşların da sosyal yardım alabildiğini anlıyoruz. Ancak yapılan detaylı incelemeler sosyal yardım kriterlerine uymayan devasa bir birikimi gün yüzüne çıkardı. Resmi makamların yürüttüğü araştırma neticesinde sosyal yardım başvurusunda bulunan şahsın Türkiye'de büyük bir mal varlığına sahip olduğu saptandı. Kayıtlara göre gurbetçinin üzerine kayıtlı sekiz adet daire, altı arsa, beş tarla, üç dükkan ve üç adet lüks otomobil bulunulduğu belirlendi. Bu taşınır ve taşınmaz varlıkların hiçbirinin başvuru formunda beyan edilmediği, yetkililerden bilinçli olarak gizlendiği anlaşıldı. Evet, ne dedik yayının başında? E, dürüst olmak, dürüst olmak bu kadar önemli. Bu emekli e, vatandaşımız e, ne yapmış? Hiçbirisini e, başvuru formunda beyan etmemiş ve e, bu konuyu gizlemiş. Evet, yani neticede tabii bu aldığı e, sosyal yardımda haram para, yani helal parasına haram para karıştırmış ve yalancının mumu yatsıya kadar e, yanar e, demişler değil mi? Yani neticede e, burada burada bu vatandaş e, bu gizlediği e, ayıbı e, ortaya çıkınca e, başına bu olaylar gelmiş. Ortaya çıkan bu çarpıcı tablonun ardından Alman yetkililer vakit kaybetmeden harekete geçti. Haksız kazanç sağlandığı gerekçesiyle bugüne kadar ödenen tüm sosyal yardımların faiziyle birlikte geri tahsil edilmesi için dosya açıldı. Evet, e, şimdiye kadar aldığı sosyal yardımlar e, faiziyle geri isteniyor Alman makamlarından. Yani esasında sadece e, Türkiye vatandaşı değil, yani buradaki e, mevzu bu. E, sosyal yardım alan hangi ülke e, vatandaşı olursa olsun, yani gittiğiniz ülkede velev ki e, bu şahıs yani Almanya'dan Türkiye'ye gelmiş olsun, Alman vatandaşı olmuş olsun, Almanya'daki mal varlıklarını gizlesin ve Türkiye'de sosyal yardım almış olsun, Türkiye makamları da bunu tespit ettiği zaman yine aynı Alman makamlarının yaptığı hareketi yapacak ve vermiş olduğu sosyal yardımları faiziyle birlikte geri isteyecektir e, arkadaşlar. Yani şu anda uluslararası sosyal yardım hukuku mevzu işliyoruz. Bakın çok çok e, ilginç bir olaydan uluslararası sosyal yardım hukuku e, mevzuatını e, burada işliyoruz e, arkadaşlar. Ve bu yanıltıcı kişi hakkında yanıltıcı beyanda bulunmak e, suçundan ek yaptırımların da uygulanabileceği belirtiliyor. Evet, yani e, o ülkeden ihraç edilme, e, Allah muhafaza hapis cezası alabilme, e, yani e, dua etsin bu vatandaşımız, e, normalde sosyal yardımları e, hep almış. Lakin, lakin almış olduğu emekli maaşını da Alman makamları tespit e, etmiş olsaydı ne olurdu? Ne yapardı? Yani e, hiç mi e, düşünmüyorsun bunu? Değil mi? Gerçekten e, çok enteresan e, bir bilgi e, Arkadaşlar. E, bu konuyla ilgili e, yorumlara da e, şöyle e, baktım. Bazı e, Almanya'daki yani global bağlamda izleyici yorumları da şunu e, bahsetmiş. Eğer demiş e, Alman makamları WhatsApp e, sosyal yardım şikayet hattı kursa, yani sadece e, Türk e, Türklerin değil, atıyorum diğer sosyal yardım alan diğer ülke vatandaşlarının çoğunun e, yani bu durumlarla karşılaşabileceğini e, vurgulamışlar. Yani e, gerçekten çok e, enteresan e, bir e, uygulama ve sosyal yardım e, alanında dünyada e, bir ilk e, bu e, arkadaşlar. Yani e, bu konularda bu konularda ülkelerin e, bu iyi niyetlerini suistimal etmemek e, gerekiyor. Yani misal veriyorum, Türkiye sosyal yardım veriyorsa ya da Almanya sosyal yardım veriyorsa e, yazık e, yani bu ülke devletlerine. Neden? E, çünkü yani size sosyal yardım verirken e, o devletler gerçekten çok ciddi anlamda zorlanarak veriyor. Yani siz gibi böyle herkes e, bunu suistimal ederse Allah muhafaza e, yani e, devletsiz e, kalmayla e, karşı karşıya kalır. Yani e, o ülkeler. Yani devlet varsa bağımsızlığınız vardır. Devlet varsa bayrağınız vardır. Evet. Yani bu yayınımız da e, dünya genelinde bir ibret e, teşkil e, etmesi amacıyla e, bu yayını e, yapıyoruz. Onedio e, e, sitesinden e, bu haberi alarak sizler ile paylaşıyoruz. Evet, e, sizler de değerli yorumlarınızı mutlaka ve mutlaka bu videonun altına e, yapın. Allah'a emanet olun. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.